Değerli izleyenler, şimdi Flash Haber hafta sonu ana haberde kıymetli bir konuğumuz bizlerle birlikte. Deva Partisi Sözcüsü Avukat İdris Şahin bizlerle. Hoş geldiniz İdris Bey yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Birazdan bu videoyu birlikte izleyeceğiz. Onunla ilgili sorularım da olacak size ama öncelikle şununla başlamak istiyorum. Bayram öncesi Genel Başkanınız Babacan'ın, Sayın Babacan'ın halka seslendiği görkemli, etkileyici bir Gebze mitingi gerçekleştirdiniz İdris Bey. Gerçekten de biz de inceledik, baktık, haberleştirdik. E, katılım ve ilgi çok yüksekti. Yani adeta güçlü bir gövde gösterisi oldu diyebiliriz ki sizler de yine Seçim İşleri Başkanı olarak sormak isterim. E, Deva'nın mitingleri nerelerde devam edecek?
Gizem Hanım, öncelikle şunu ifade edeyim. Biz tabii ki e, yaz sezonuna girildi şu an itibariyle. E, e, ayda bir veya kırk beş günde bir miting yapmayı hedefliyoruz. En sonda e, Gebze mitingiyle önce Gaziantep sonra Gebze, devamında diğer birkaç tane programladığımız il var. Orta Anadolu'da, Doğu'da, Karadeniz'de bazı illerde bu mitingleri devam ettirme arzusu içerisindeyiz. Ancak takdir edersiniz ki yaz nedeniyle e, herkes tatil moduna girmiş durumda. Özellikle son bir hafta on gündür yollardaki yoğunluğu görüyoruz.
Evet.
Sahil beldelerindeki kalabalıklığı görüyoruz. Ve bizim de e, önümüzdeki Ağustos'tan sonraki süreç içerisinde elbette Eylül-Ekim ayları içerisinde iki farklı yerde birer miting daha yapmayı hedefliyoruz.
Evet, yani İdris Bey Eylül'den itibaren hareketlenecek diyebiliriz.
Ancak bu mitingler tabii ki, tabii.
Bu arada şimdi ekranda da izleyicilerimiz merak ettiği için e, siz de sözlerinize devam etmeden önce bugün de esprili bir Devacan videosu paylaşmışsınız. İzninizle isterseniz onu bir izleyelim. Sonrasında sohbetimize devam edelim.
Hay hay tabii ki. Hay hay tabii.
Şimdi İdris Bey, videonun ekonomi ağırlıklı olduğunu görüyoruz ve mevcut ekonomik sorunların da aslında DEVA'sının Deva Partisi olacağı iddiasındasınız. Bu da esprili bir dille özellikle videonuzda da aktarılıyor. Şimdi baktığımızda işte çarşı, pazar sizce AK Parti'yi, Cumhur İttifakı'nı gerçekten götürebilecek mi? Ve aslında baktığımızda ekonomiden sorumlu eski bir bakan da olması sıfatıyla videoda Devacan diye nitelenen Genel Başkanı Sayın Babacan olur da yeniden mesela ekonominin dümenine geçerse tabiri caizse neler yapacak bundan sonrasında?
Gizem Hanım, öncelikle bu güzel e, mizahı bize tekrar yaşatan, emeği geçen tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Bu bizim kurumsal hesaplarımız üzerinden değil ama bize gönüllü arkadaşlar tarafından yapılmış olan son derece güzel ve anlamlı bir çalışma olmuş ve ben de sosyal medya hesabımdan bunu paylaştım. Sadece ekonomideki sıkıntılar değil. Bakınız, özellikle yine paylaşmanız açısından itibarlı dış politika rehberi diye Sayın Genel Başkanımız kendi hesabından paylaştı. Ben de sosyal medya hesabımdan paylaştım. O maddede nasıl bir dış politika şu anki iktidara sunduğumuzu çok netliğiyle kamuoyuyla paylaşıyoruz. Bizim amacımız şu: ülkemizde bazı şeyler iyiye gitsin. Şu anda bir kısım e, alanlarda çok ciddi anlamda bir çöküş yaşıyoruz. Bu çöküşün ilk başta gelen bölüm
Evet, bir yandan da
ve siyaset kurumunun diliyle alakalı bir çöküş yaşıyoruz ve bunlarla alakalı Deva Partisi olarak bizler de çözüm önerilerini net bir şekilde ortaya koyuyoruz ve diyoruz ki gelin bu çözüm önerilerinden şu an itibariyle iktidarda olanlar istifade etsin. İstifade etmezlerse zaten sandığın önümüze konulduğu ilk seçimde bunlar artık gidici. Mevcut Cumhur İttifakı'nın ülkeyi yönetebilme yeterliliğini kaybetmiş durumda. Yorgundu geçmiş dönemlerde itibariyle tamamen bitkin, ne yaptığının farkında olmayan bir iktidarla karşı karşıyayız. Gizem Hanım, bayram öncesinde Şehit Kamil AK Parti İlçe Başkanı e, bir tweet paylaştı ve o tweette kendi toplayamadıkları ancak Deva Partisi'nin Gaziantep'teki o muhteşem buluşmasındaki halk topluluğunu kamuoyuyla paylaştı. Yine e, malumunuz on beş Temmuz günü yapılan Saraçhane'deki toplantıda Cumhur İttifakı o kadar kamu imkanlarını kullanmasına rağmen
Evet, on beş Temmuz'da o Saraçhane'deki etkinliği biz de takip etmiştik. Evet.
paylaşımında Sayın İmamoğlu'nun seçim kazandığı görüntüleri paylaşmak gibi bir durumda kaldı. Şimdi mevcut iktidar yorgun olduğu kadar da bitkin diyoruz. Sebebi şu. Çünkü akıldan, bilimden vareste ekonomi politikalarıyla artık Türkiye'yi tamamen iflasın eşiğine getirmiş durumdalar. Ve ne yaptıklarının emin olun farkında değiller. Kendi kabukları dışına çıkamıyorlar. Halka inemiyorlar ve çarşı pazar gezemedikleri için mutfaktaki yangının farkında değiller. Eğer gerçek anlamda korumasız, etrafında bir kısım kamu gücünü kullanmadan vatandaşın içerisine girseler, Gizem Fidan hanımefendi gibi, bizler gibi vatandaşın içerisinde alışveriş yapsalar ve o raflardaki fiyat artışlarının farkına varsalar, ellerini ceplerine attıkları zaman o ceplerinde bir akrebin oluştuğunu, ne yaparlarsa yapsınlar, asgari ücretteki maksimum düzeydeki artışa rağmen henüz işçimizin, kamudan geçinen memurumuzun cebine artışlı zamlar girmeden tükendiğini bir görebilseler, en azından bizim tavsiyelerimize kulak verebilirler. Dolayısıyla biz burada artık normal yolla anlattıklarımız karşılık bulmayınca mizahı olmayanın izahı olmaz şeklindeki bir çalışmayla Devacan'la onların artık akıllarına girmeyi, onların bir şekliyle gündemine girmeye çalışıyoruz. Ve bu çalışmalar bize şunu gösteriyor ki Türkiye'deki hayat pahalılığı artık hiçbir yerle kıyas edilemeyecek ölçüde bir hayat pahalılığına e, doğru evrildi. Dolayısıyla bunun çözümünü bu mevcut iktidarın sağlaması mümkün değil. Öncelikle topyekün bir iktidar değişikliği, akabinde de bir zihniyet değişikliğiyle ancak ve ancak bu ekonomik çöküntüden ve ülkedeki siyasal kaostan kurtulabiliriz.
Evet, bu arada şimdi İdris Bey az önce on beş Temmuz vurgusu yaptınız. Sizin de on beş Temmuz'la ilgili bir tweetiniz var. on beş Temmuz şehitlerini ekrana da getirdik bir yandan, minnetle anıyorsunuz. Ama şimdi on beş Temmuz'la ilgili şöyle bir tartışma yaşanıyor İdris Bey. on beş Temmuz'da alanlarda sizler de AK Parti'deydiniz ve tabii ki sokaklardaydınız. Ama şimdi baktığımızda şehitlerimizi tabii ki saygıyla anıyoruz. Ama on beş Temmuz anma törenleri, az önce siz de vurgu yaptığınız için söylemek istiyorum. Cumhur İttifakı'nın sanki kendi iktidarda kalışını, tabiri caizse affınıza sığınarak söyleyeyim, kutsama törenlerine dönüştü ve şu anda yine içinde yer aldığımız, içinde yer aldığınız Millet İttifakı'ndaki C H P'ye yönelik siz meydanlarda değildiniz suçlamalarının yapıldığı törenlere de sanki dönüştü. Açıklamaları hep birlikte izledik. O Saraçhane'deki etkinlikte siz de vurgu yaptınız. Yani aslında Milli Birlik ve Beraberlik Günü diyoruz on beş Temmuz için ama sanki o da iç politik tartışma gündemi haline geldi. İç politik tartışma günü oldu sanki. Bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani on beş Temmuz ruhu mu öldü acaba ya da nasıl bir yorum yapmak gerekir? Neler söylersiniz İdris Bey?
Gizem Hanım, bu iktidarın öldürmediği ve tüketmediği hiçbir değerimiz kalmadı. Öncelikle bunu ifade etmekte fayda var. Bir diğer husussa Millet İttifakı'nın bir paydaşı olarak bizi değerlendirdiniz. Bizim şu an itibariyle böyle bir durumumuz söz konusu değil. Deva Partisi olarak biz güçlendirilmiş parlamenter sistemi bu ülkeye kazandırmaya çalışan altılı masada bir birlikteliğimiz var ama herhangi bir ittifakın parçası değiliz. Deva Partisi olarak kendi ismimizle, namımızla, şanımızla ve amblemimizle ve Genel Başkanımız Ali Babacan'ın ismiyle seçimlere girmeyi hedefliyoruz. Ve bu arada da altılı masanın oluşturacağı sinerjiyle birlikte ortak bir Cumhurbaşkanı adayı belirlersek sonuna kadar da onun arkasında destek olacağımızı vurguluyoruz.
Evet.
Öncelikle bu bir e, açıklama yapayım. Ondan sonra sorduğunuz soruya e, cevap vereyim. Şimdi bakınız, ben özellikle Twitter'da da paylaştığım üzere on beş Temmuz'da destan yazan kahramanları minnet ve şükranla anıyorum derken seksen beş milyonun içerisinde hiçbir siyasi fark gözetmeksizin o gün demokrasisine sahip çıkan, iradesine sahip çıkan kahramanları ifade ediyorum. Yoksa Sayın Erdoğan ve Bahçeli'nin yapmış olduğu gibi Saraçhane'de kutuplaştırıcı, ayrıştırıcı, ötekileştirici bir dil kullanarak o günün muhalefet partilerini ve destan yazan kahramanlarını bu olayın dışında tutan bir anlayışı